Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Şimdi sizlere kış hazırlıklarının olmazsa olmazı acur turşusu tarifi paylaşacağım. Kütür kütür tam ölçülü bir tarif paylaşacağım arkadaşlar. Öncelikle 3,5 kilo acurum var arkadaşlar. Yıkadım önceden. 2-3 tur sudan yıkadım ve tuzlu suda bekletip tekrardan doğrama işlemini gerçekleştirdim. Dilerseniz minik minik küp küp doğrayabilirsiniz. Dilerseniz yuvarlak yuvarlak ince ince doğrayabilirsiniz. Dilerseniz de hiç doğramadan kullanabilirsiniz. Hiç doğramadan kullanacaksanız mutlaka delmenizi tavsiye ederim. 5 kiloluk bidonum var. 3,5 su bardağı üzüm sirkesi kullanacağım. 1 çay bardağı kaya tuzu, 1 yemek kaşığı limon tuzu ve 1,5 baş sarımsağım var soyulmuş önceden arkadaşlar. Turşunun püf noktaları arkadaşlar, eviniz sıcaksa erken bir şekilde vakitte yapmanızı tavsiye etmem. Eylül'ün son haftası, Ekim'in 2. 3. haftası kurmanızı tavsiye ederim. Eğer sıcak ve erken kurmak istiyorsanız da kurduğunuz turşuları eviniz serinleyene kadar buzdolabının artı bölümünde muhafaza edebilirsiniz yer açıp arkadaşlar. Şimdi turşumuzu kuralım. Sarımsaklarımızı bu şekilde birkaç tanesini alt kısma koyuyorum ve tuzumun yarısını taban kısmına koyuyorum. Yarısını da üst kısma koymak için ayırıyorum. Bu şekilde yaptıktan sonra arkadaşlar acurlarımı güzelce dizme işlemine geçiyorum. Turşularımız neden asit yapar veya da arkadaşlar suyu bulanır diye veya da erir diyorsanız kapağı delik olabilir, hava alıyor olabilir. En büyük özelliklerinden bir tanesi asit veya da erimesinin nedeni güneş ışığına maruz kalıyor ve sıcak bir ortamda duruyorsa. Dediğim gibi eviniz sıcak ve erken yapmak istiyorsanız buzdolabınızın artı bölümünde eviniz serinleyene kadar saklayabilirsiniz. Veyahut da dediğim gibi Eylül'ün son haftası, Ekim'in ikinci veya üçüncü haftası turşularınızı kurmaya bu şekilde başlayabilirsiniz. Bir avuç cin biberim var. Arkadaşlar saplarını ayıkladım, yıkadım ve deldim. Turşulu bidonumun içerisine koyuyorum. Ara ara sarımsaklarımı da diziyorum. Bu verdiğim bilgiler arkadaşlar çok önemli. Bir de ben turşumu kurduktan 3 gün sonra ağzını açacağım. Dışarıda bekleteceğim. Ve arkadaşlar bu şekilde suyuna, tadına, tuzuna fazla mı değil mi diye onu kontrol edeceğim. Bir kaşık yardımıyla hem de havasını almış olacağım. Turşularımı çok güzel bir şekilde dizdim ve hazır oldu. Şimdi bir yemek kaşığı arkadaşlar limon tuzum, kalan kaya tuzumu ekliyorum ve sirkemi üzerine ekliyorum. Sirkesinin azlığı çokluğu tamamen sevme oranınıza göre değişebilir. Dilerseniz 1,5 su bardağı, dilerseniz 2,5 su bardağı, dilerseniz de 3,5 su bardağı ekleyebilirsiniz. Biz biraz asitli ve sirkeli seviyoruz. Suyu da berrak olması bizim için önemli. Çünkü biz kış aylarında turşu suyunu çok tüketiyoruz.
Bu şekilde 3,5 su bardağı sirkemi de ekledikten sonra hazır suyumu koyuyorum. Eğer çeşme suyunu istiyorsanız çeşme suyunu da direkt koyabilirsiniz. Veya da yemek yapıyorsanız, çeşme suyunu içmiyorsanız suyunuzu kaynatıp soğutup bu şekilde ilave edebilirsiniz. Benim suyum soğuk su ama kaynattıktan sonra ben sıcak suyla kuruyorum diyorsanız mutlaka sıcak suyu cam kavanozlara yapın arkadaşlar. Ben plastik bidonlara sıcak suyu tavsiye etmiyorum. Nohut falan da koymuyorum arkadaşlar. Bu bilgiyi de paylaşmak istiyorum sizlerle. Nohut erken mayalanmasını sağlıyor. Ben 6 veya 7 haftada kendi kendine mayalanmasını istiyorum ve biz bu şekilde çok seviyoruz. Mutlaka sizin de bu şekilde denemenizi tavsiye ederim. Bu şekilde ters düz yaparak tuzunun, limon tuzunun, sirkesinin birbirine geçmesini sağlıyorum. 3 gün boyunca da arkadaşlar ara ara böyle karıştıracağım. 3 gün sonunda ise arkadaşlar suyundan tadına bakacağım. Tuzu eksik veya da fazlaysa sirkesi ekleyeceğim. Sirkesi tam olduğunu düşünüyorum ama tuzu eksik olabilir. Veyahut da tuzu fazla geldiyse, sirkesi fazla geldiyse bidonun başından suyu alıyorum ve üzerine sadece içme suyu olan normal sudan ekleyerek tuzunu, sirkesini azaltmış oluyorum arkadaşlar. Buraya kadar izlediyseniz abone olursanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.